Allah rızası için eziyet ve sıkıntılara katlanma. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O müminler ki yutarlar, öfkelerini kontrol altında tutarlar ve insanları affederler. Çünkü Allah iyilik yapanları sever. Kim eziyetlere sabreder, yapılan kötülüklere de intikam almayıp affetmek yolunu tutarsa şüphesiz bu hareket yapılmaya değer işlerdendir. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, rivayet ettiğine göre bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme "Ya Resulallah, benim akrabalarım var. Onları ziyaret ediyorum. Onlar ise benimle irtibatı kesiyorlar. Ben onlara iyilik ediyorum. Onlar bana kötülük yapıyorlar. Onlara anlayışlı ve yumuşak davranıyorum. Onlar ise bana kaba ve cahilce davranıyorlar" diye durumunu arz etti. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer dediğin gibi isen onlara kızgın kül yedirmiş oluyorsun. Sen böyle devam ettikçe Allah'ın yardımı seninledir.